Arkadaşlar. İkinci oyun videomla daha birlikteyiz. İlk oyun videom Need for Speed Racing'ti. Onu ben çektim. İlk videosunu çektim ama ikinci bölüme geçmiyor arkadaşlar. Oyunda bir sorun var. Şimdi Hill Climb Racing oynuyoruz sizle. Şöyle bir girelim arkadaşlar oyuna. Herkes biliyordur zaten oyunun nasıl olduğunu ama ben yine de çekmek istedim bu oyunun güzel olduğu için. Bu oyundan sonra Hungry Shark çekeceğim. Hungry Shark'tan sonra bir savaş oyunu var aklımda. Onu çekmeyi düşünüyorum. Bir de arsa Modern Combat mı? O savaş oyunu aynen. Asphalt 8 aynen. Çekeceğim. Şimdi sen bir telefon oyunlarını bilgisayarda nasıl çekiyorsun dersen BlueStacks değil arkadaşlar. Kesinlikle BlueStacks kullanmıyorum ben. Hiç de kullanmadım BlueStacks'i. Benim bilgisayarım Windows 10 olduğu için Windows 10 bildiğiniz gibi kendi mağazası var bilgisayarda. Şu mağaza. Buradan oyun, kitap alabiliyorsunuz. Yani yükleyebiliyorsunuz bilgisayarınıza. Ve bilgisayarın kesinlikle kendi ana hard diskine oyun doldurmuyor bildiğim kadarıyla. Yani ben C diskine giriyorum. Oyunun adını yazıyorum veya hangi şeyse, hangi firma tasarladıysa onun adını da yazıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Mağazaya giriyorum. Sadece aç var. Şurada bakın, şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tık, kaldır var orada. Kaldıra tıklıyorsunuz ve oyun kalkıyor. Yani bilgisayardan, mağazadan kalkıyor oyun. Biraz onu siliyor. Şimdi bir de ben size demiştim LOL çarı veya hesap çalmayı demiştim ben. Bunu çekeceğim demiştim. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Onu da ama oyun videosu çektikten sonra onu çekmeyi düşünüyorum. Çoğunlukla herkes biliyordur o nasıl hesap çalındığını. Şöyle hesap çalınıyor. Bir önceki videomda, bir önceki oyun videomda anlatmıştım sizlere. Şöyle hesap çalınıyor. The Shadow diye bir site var arkadaşlar. Bu siteye giriyorsunuz. The Shadow sitesine. Sonra kaydolma var veya giriş yapma var. Eğer daha önceden kaydınız varsa giriş yapı tıklıyorsunuz ve girişinizi yapıyorsunuz. Eğer kaydolmadıysanız register yazıyor. Register'e tıklıyorsunuz ve kaydoluyorsunuz.
E-posta falan istiyor. Bir de kullanıcı adı. Şimdi buna kaydolduktan sonra ana sayfa var. Ana sayfada bir sürü firmanın adı, mesela Facebook var, LOL var, Wolf Team galiba var büyük ihtimalle. Şimdi oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra orada linkleri var arkadaşlar. Linklerini kopyalıyorsunuz. O linkleri kopyaladıktan sonra arkadaşınıza mesaj olarak gönderiyorsunuz. Sonra arkadaşınız o linkleri tıklıyor ve karşına kullanıcı adı ve şifre çıkıyor. Bu şifreyi kullanıcı adı ve şifreyi giriyor, enter'a basıyor, karşına error çıkıyor galiba büyük ihtimalle ve kullanıcı adı ve şifresi de size gelip ulaşmış oluyor. Şimdi bu kullanıcı adı ve şifre geldiğinde nereden bakılıyor? Şimdi o çok uzun hikaye demeyeceğim ama anlatılması zor bir şey benim için bu nereden bakıldı. Yine aynı sitede, yani aynı The Shadow'da sağ, yok pardon sağ demişim, sol üst taraf veya ortalarda My Victims diye bir şey yazıyor. Benim bugün kurbanları yazıyor galiba veya benim kurbanlarım yazıyor. Şimdi oraya tıklıyorsunuz. Zaten size kimin girdiği, kimin girmediği ortaya çıkıyor. Yani kimin yazdığı, kimin yazmadığı ortaya çıkıyor. Ben LOL çarını çaldım. Şimdi çaldığımda bize yalan atma falan dersiniz. Şimdi adı da The H, T H Killer kaçtı diye bir şey. Çocuğun çarını çaldım. Ama sonradan kafama dank etti. Yani çalmadım. Şifresini falan değiştirmedim hiç. Sonradan kafama dank etti. Dedim ben bunun niye şifresini değiştireyim? Niye şey yapayım? Aynı şey benim başıma gelse hoşuma gider miydi diye şifresini ve e-postasını değiştirdim. Zaten değiştirmezdim. Yani o günün o şey hevesiyle değiştirirdim ama sonradan dank etti kafama, değiştirmeyeyim dedim. Bütün şifresini ve kullanıcının adını bilgisayarıma kaydettim. Sonra kendi o MyWitchTeams'e kaydettim kullanıcı adını, şifresini. Ama şimdi MyWitchTeams'ten de sildim. O siteden de sildim kullanıcı adını. Buradan eğer beni izlerse yani boşuna çarımı banlattırmaya çalışmasın. Bütün bilgisayarımdan da sildim. Kendisi de bakabilir. Hiç girmiyorum çarına. Zaten unuttum şifresini, şifresini. Çok karışıktı. Öyle arkadaşlar. Yani çok bir sorun değil. Yani o linki veriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte RP Oraya tıklıyorsunuz ve RP gelmez. Şimdi de mouse oynayalım arkadaşlar. Bu yön tuşlarıyla oynuyorsunuz bu oyunu bildiğiniz kadarıyla. Siz eğer biliyorsanız, bilgisayarda oynuyorsanız bu oyunu yön tuşlarıyla oynuyor. Şimdi başlayıp tıklıyorum. Gaz, brake, gaz, fren, gaz. Arkadaşlar ben Euro Truck Simulator 2'yi çekmeyi düşünüyorum. Veya 1'i. Ya benim arkadaşım da var Euro Truck Simulator 2. Bu salak bir inat yaptı. Vermiyor bana. Euro Truck Simulator'ı vermiyor. Arkadaşlar size bir tane oyun videosu çekme programını çekiyorum. Söyleyeyim. Bu videodan sonra YouTube'a koyacağım arkadaşlar. Yani bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like tuşuna basmayı da unutmayın.